Değerli takipçilerim merhaba. Ee, biraz sonra size iç çekim yapacağım ama ondan önce <laughs> bir şey görmenizi istedim. Şu anda burada yağmur yağıyor ve şimşek çakıyor, gök gürültüsü var. Ondan bunu bir paylaşayım dedim size. Aslında havanın böyle olacağını bilmiyordum. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, ve e, biraz önce kardeşim e, telefon etti Burhaniye'den. E, onlar da Alanya'ya gitmişlerdi. E, fakat oteli beğenmemişler. Kendi yazlıklarına dönmüşler apar topar. Orada da onlar bir sorun yaşamışlar ama Burhaniye'de yağmur var dedi. Allah Allah dedim. O da biliyorsunuz orası da Kuzey Ege neticede. Dedim burası güllük gülistanlık, güneşlik, çok sıcak. Hatta bakın hortumla şeyleri suluyordum, çamaşır yıkadım. Ama mecburen buraya kaldım şu anda. Ee, size hem bir çekim yapayım dedim. Bu arada biberlerim vardı biliyorsunuz. Onları temizledim, yıkadım. Buzluğa ayarladım çok fazla diye. Hem de dedim ki size yağmurlu ve şimşekli bir günden bir merhaba diyeyim diye. <laughs> Bu arada e, sodamı da içiyorum. Gerçekten e, gök gürültüsünü duyun. Ondan sonra zaten ben de yukarıya e, çıkacağım. <laughs> Yani inanılacak bir şey değil gerçekten. İlk defa buranın yağmurunu ve gök gürültüsünü duyuyorum desem inanın bana. İlk defa duyuyorum. E, çok da hazırlıksızım şu anda. Ee, <laughs> böyle sizinle konuşmaya ama dedim ki hemen bir beş dakika çekeyim diye. Aslında duymanızı bekliyorum, e, istiyorum. Bekliyorum şu anda bir çaksın diye. Bir duyun yani buranın da e, şimşeğini bir e, duyun istiyorum. Duyuyor musunuz? Şu anda çakıyor. E, bayağı şiddetli sallanıyor her taraf. E, Allah'ın kuvvetine, Allah'ın kudretine kimse karşı gelemez, her zaman söylüyorum. E, onun için o ne büyük şiddet, ne büyük güç. Ben aslında e, her şeyi gördüğümde böyle düşüncelere dalarım. Yani her şeyde Allah'ın gücünü ve kudretini görürüm ben. E, Arjantin'de şelaleleri gezdiğim zaman, Amerika'da Niagara'yı, Arjantin'de Iguazu'yu gezdiğim zaman da e, aynı şekilde Allah'ın ne kadar haşmetli ve kudretli olduğunu e, gördüm bir kere daha. Yani Allah'ı görmek değil, Allah'ın e, her şeyde olduğunu bilmek lazım. Öyle büyük su kütleleri ki inanır mısınız? E, dur deseniz durmaz, hiçbir şeyle tutamazlar. Önüne setler koysalar, önüne neler yaparlarsa yapsınlar, o suları, o şeyleri durduramazlar. Ondan dolayı e, Bu şekilde düşünüyorum. Ama yağmur biraz çiseledi. Hatta dedim ya buraya geçirdim diye. Yağmur şu anda yağmıyor hala. Ee, sizin için açtım ben bu videoyu. Neyse küçük bir video olsun. Ee, daha sonra e, içeride görüşeceğiz inşallah. Duyuyor musunuz şu anda? Bakın dinleyin. Yağmur e, bu şeylere vuruyor. Tenekelere. Bu arada ben de ikinci sigarayı tüttürüyorum bugün. <laughs> Yağıyor ama burada ses var. Şurada görmüyorum mesela. Enteresan değil mi? <laughs> Hadi akşam gelin bezelye yiyelim hep beraber. Bezelye yemeği yiyelim. Ne dersiniz? Allah ne verdiyse karpuzumuz var, bezelyemiz var. Yoğurt mayaladık, yanına yoğurdumuz var. Yanına da bir şey ilave ettik mi? Salatadır, odur, budur, efendim işte köftedir, pilavdır. Tamam. Aslında tavuğum da var ama onu şimdi kim çözecek de kim yapacak? Duyuyorsunuz değil mi? Sırf duyun diye size bakın bunu çekiyorum. Yani burada yağmur da yağarmış. <laughs> Ben de sizin gibi ilk defa buranın yağmuruna şahit oluyorum. Bakın. Mart'tan beri buradayım. Duyuyorsunuz değil mi? Çok sıcak. Neyse. Görüşürüz tekrar. Bilmiyorum sizin orada havalar nasıl? Havalar nasıl gidiyor? Fakat burası gerçekten çok sıcak. Bakın ter içindeyim. Biraz önce banyo yapmıştım. Buna rağmen ter içindeyim. Öyle söyleyeyim size. Bu arada çok soğuk su içmekten boğazlarım da bir hayli böyle terane. Ee, çünkü devamlı buzlu e, su. Sabah sizden önce de, sizinle konuşmadan önce de birkaç tane daha portakal toparladım gittim. Onları da sıkacağım diye. Biraz sonra da buraya inip yemek yapacağım. Ee, bugün ne yapacağım? Bezelye, bezelye yemeğiyle biraz köfte belki yaparım. Veya bezelye pilav. Bir de biliyorsunuz yoğurt mayalamıştım. Bir de yoğurt, cacık veya ayran. Ee, böyle işte yani. <laughs> İnanın bakın şimdi sizi kurdum bekliyorum ya. Ee, bakalım ne zaman çakacak öyle söyleyeyim.
Bir iki damla yağdı. İnşallah bu kadar da kesilmez. Hem ağaçlar sulanır, hem e, biz biraz ferahlarız. Hem böyle bir e, ıslaklık gelir her tarafa. O çatır çatır olmuş hali aslında çok tehlikeli. Çünkü burada çok o, yeşillik var. Ama hepsi çatır çatır ya, o kadar kurumuş ki. Yani böyle bir e, sigara izmariti atsalar Allah korusun, bilmiyorum ne olur yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Bakın şu anda hafif hafif çakıyor. Biraz önce bayağı bir parlıyordu. Bu arada biraz önce benim de misafirim vardı. Arada bir e, ben çok nadir sigara içiyorum. Onunla bir sigara tellendirdik. Çok nadir içiyorum. Astım bronşitim olduğu için. <laughs> Ama yani <laughs> yapacağımızı yaptık. Bir tane ben tüttürdüm. Kahvemizi içtik. Öyle söyleyeyim size. Şu anda bekliyorum. Ee, çakacak mı çakmayacak mı bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.